Hepiniz hoş geldiniz. Bugün beş kişi birlikte e, klasik maçtayız açık ve net bir şekilde. Jujutsukaisen takımını topladık. Rakip yine güçlü geldi. Bakalım.
<chuckles> Yine.
Ama bak, Angela veya Clint'in ikisinden birisinin kötü oynaması lazım.
Arkadaşlar biz bundan önce K O F videosu çektik açıkça. Söyleyelim direkt.
Bir tane.
Ee, aynen hareketimizi yapmadık gelin. İki tane denedik. Olmadı karşıya. Bir de sıralı atmıştık. Sonra aramızdan bir arkadaşımız ismi lazım değil. Epey düştüğü için <chuckles> klasik döndük.
Baş harfi, baş harfi Damla. Aa, bi- bi- ismimizi beğenmiş.
Teşekkür ederiz yazalım. Güzel.
İsmimizi dedim pardon.
Evet.
Nice demek demiş. Teşekkür ederim.
Nice.
Emeğini göstermek için bize abone olabilirsin.
Eyvallah. Bunu biri yazabilir. <chuckles> Şu an üşendim. Of. Çok güzel kostümü.
Bir dakika.
Legend kostüm.
Tamam. Şunu bir alsak ya.
Yok diyormuş değil mi? Yankılı.
Yok.
Tuttum tuttum. Ah be onu alabilirim.
Ama Cengiz'i tuttular. Çok iyi. Bunu da kestik. Bunu da kestik.
Ha beni mi kesecekti?
Bunu da kestik. Kanka tut bu adamı.
Tutamıyorum. Yavaşlatırım.
Oğlum bu ne ya? Kanka seni kesmeye gelebilir. Gelmedi. Harika.
Güzel.
Neden ben?
Neden ben?
Çünkü neden olmasın?
Oradaydı.
<clears throat>
Cengiz ne yapıyorsun? Hayatı sorguluyor. Cengiz'e bak.
Cengiz şu anda bizim reklamımızı yapmakla meşgul.
Ya Cengiz.
Teşekkürler.
Şapşik ya. Göbeğine kurban.
Aşağı geliyorum ben. O adamın içinden geçmemiz lazım Ali Osman.
Geleceğiz Damla dayan.
Ağla hadi git köşende şimdi.
Bak,
Yürü. Nasıl taktikti? Türkçe değil bu.
şey, C- şeye diyor, Nobora'ya diyor bizim.
Ama benim pençem yok Cengiz. Tufan'ı kurtaralım gel. Atlas'ı kurtaralım.
Kaçtım kaçtım.
Ağla.
Öyle de yapmayın ya. O kadar bizi izlemişlerdi.
Bizi mi izliyorlarmış?
Sarısı açık değil mi? Yo izlemiyorlar. Şaka.
Bizi izlesinler de ne nasıl güzel konuştuğumuzu duysunlar.
Cengiz
Ben onları sevdiğim için kesiyorum bu arada.
biraz yukarı çıkmazsak. Bak bak bak. Cengiz yukarıya hiç yardım etmedin. Kız şimdi üzülüyor.
E, millet yukarı gelmeniz lazım. Hadi hadi gelin hızlıca.
Benim manam yok.
Aa,
Kaplumbağayı daha yeni kes.
tamam, çok güzel.
Kaplumbağa değil pardon Mahmut.
Evet. Ben olsam Lord derdim. Derdim.
Hadi keserseniz gönlünü alırsınız Damla'nın.
Ha, benim dilime bir şey oldu. R'leri söyleyemiyorum.
Bir şey olmaz.
Hadi Cengiz kaç. Cengiz öldü bu arada.
Uf, Gojom da Gojom. Ben tekrar bunu main yapacağım.
Hadi bir sen al. Kardeş payı olsun.
Ölme Dum. Sen Laz mısın? Laz pandamız var arkadaşlar.
Buradan bir tane yem bekliyorum.
Yardım etsene. Ya da etme etme tamam yem.
Bir gelse kessem de yok. Kimse gelmiyor maalesef.
Gelecek gelecek kanka gitme. Gitme dur. Gitme.
Kimse yok ki orada.
Sana muhtacım.
Yukarıda. Yukarıda adamlar.
Muhta- <gasps> Eyvah.
Ya şunu kesebilir miyiz?
Karina beni kesti. Karina geliyor. Karina geliyor oraya. Oraya Karina geliyor.
Ya. Keseceğiz. Gelin gelin gelin. Onları keseceğiz. Dört kişiyiz ya. dört vs bunlar.
Bak Karina burada. Çalılarda yılan var farkında değilsiniz. Ayıp ayıp.
Öl. Öl. Ha, beni tuttu.
Kanka bir şey yapamam ki ben ona, hasarım yok şu an. Cengiz çok güzel tuttu Karina'yı da.
Harika be. Hadi saldır şimdi.
Ama-
Keselim, ben kill istiyorum.
Herkes niye yukarıda?
Saldır.
Clint onların lideri gibi bir şey mi?
Ben çıkıyorum bu arada. Öleceğim yoksa çıkmazsam. Clint onların elebaşı. Bu arada e, Julian'a çok güzel bir buff geliyor arkadaşlar.
Helal. Ciddi misin?
Evet.
Ya öyle olmasını sevmiyorum biliyor musun? Herkes oynamaya başlıyor o zaman. Ben tam Julian'ı alacağım ya oynamıyorum.
Çünkü Julian'a kostüm gelecek.
Evet. E Melisa'nın da alması lazım o zaman.
Melisa'ya kostüm gelmiyor ki.
Kanka. Kanka Nobara.
Hayır, o anlamda değil. Julian'a kolektör kostüm gelecek.
Eee, öyle.
Beni kurtar, ultine falan bir şeyini al beni.
<sighs> Üzdü şu an biliyor musun?
Oha, Damla tek yedi.
Bu biraz istemiyordum Bafya.
Julian'a buff geldi.
Şimdi herkes Julian oynayacak.
Çok iyi.
Sniper mıyım neyim ya?
Ya şey, pasifine bir değişiklik geliyor sadece. Öyle ya. Neyse, ben onun bedelini sana ödeteceğim.
Kaçıracağım seni.
Ee, A D C. Clint. Tito.
Tito.
<laughs> Lunox versus Gojo Satoru, tabii ki de Gojo Satoru.
Evet, biraz üstünlüğümle sonuçlanmış olabilir. Kaçtı.
Köşesine ağlamaya gitti. Adam da.
Bence.
Şimdi karşı taraf çok tank olmadığı için ben hızlıca bir hasar kasayım. Direkt tek atalım.
Ya ultimi de çalacaktım. Gitme gitme Cengiz, oradan çık. İkimiz de ölürüz.
Bence bir tık geri çıkmakta fayda var.
Bence de.
Kanka sen çık oradan direkt. Bak şimdi bekle. <clears throat> Clint mid'e gelecek zaten. Keşke sadece Clint gelse.
<gasps> Şu an yaklaşamıyorum.
Ben de aynı şekilde. Ya tamam, Ali Osman kesti. Hepsini kesti. Çok iyi. <clears throat> Güzel. Canı çok az. Ben mid'in kulesini açarsınız. Çok rahat açarsınız.
Güzel.
Helal be.
Bu kostüme bu ışınlanma efekti yakışır zaten.
Geliyorlar. Yukarıya yukarıya.
Korktum.
Yukarıya gidelim.
Tamam. Aa, orman rünü mü kaldı bende yoksa? Öyle bir sıkıntı olabilir biliyor musun?
Bakayım, merak ettim. Belki birazcık kalmış. Olabilir.
<laughs> Neyse bari ormanlara vurayım.
Aa, ulti attım.
Ormanlara vurayım birazcık dur. Aa bak böyle. <laughs>
Base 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 base.
Ah be, ışından at.
Ah, dalma kaç.
<gasps> Niye kaçıyor? Beni keserdi o.
Çünkü kapıska.
Kapısı.
Ondan dolayı. Evet, ben bu el bir çılgınlık yapıp can çalma item çıkacağım. Çıkacağım. Deneyelim bakalım nasıl oluyormuş.
Allah'tan Redim onları yavaşlattı.
Çok güzel. Ben gidip ormanlarımı döneyim normal bir ormancı gibi.
<chuckles> Ben de anormal ormancı gibi yardım edebilirim istersen.
Çünkü çalarak kaplumbağa alabiliriz bir tane. Ya dakika on iki bekleyelim.
Olabilir. San, San e, Lu şeye dönüştü galiba Lunox'a.
Ne?
San kılığında gelip. Öyle gördüm bir an.
Bismillah. Çalıya gireyim mi? Bence oraya gitmeyelim. Cengiz o adam kaçar. Öl. Nasıl tek yediğini anlayamazsın ha ona göre.
Ee,
<laughs> Burada.
Kanka.
Ağla. üçte üç.
Ben de onu aldım.
Manyak vahşi.
<chuckles>
Aa, şey Lord'dan çık oyundan çıkmış. Ali Osman.
Kim?
Ali Osman.
Hii. Ah be morum gitti.
<clears throat> Kanka bir şey diyeceğim.
Buyur.
dokuz tane dil bilen Ugandalı Jennifer mutluluğu Adıyaman'da bulmuş biliyor musun?
Yok artık.
<chuckles>
Tövbe yarabbim ya.
Evet. Mutluluğu şeyde Adıyaman'da bulmuş.
Hadi canım.
Gerçek.
Gerçek. <chuckles> Şey, mutluluğu ta- şey gördüm gösterdi falan.
Ad, evet Adıyaman. Neydi onun ismi?
Adıyaman nerede mutluluğu geçtim de diyor.
Tütün sarıyormuş.
Tütün mü sarıyormuş?
<chuckles> Hayır şaka dedim. Tütün sarılmaz ki zaten. Sigara sarılıyor değil mi?
Ne bileyim.
Ben de bilmiyorum. Tütün sarılmaz herhalde değil mi? Cengiz sarılıyor mu tütün?
<chuckles> Evet. Burada işi bilen olarak sarılıyormuş değil mi?
Sarıl sarılıyormuş.
Ya yardım ederseniz ölmeyecektim orada. Ben gülerken kaçırdım parmağımı.
Ya Damla tara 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 tara. Nobara'nın nerf'ünün acısını çıkart onlarda. Hadi üçte üç attı. Vur.
Hadi.
Helal be. Vahşisini çaldım.
<unintelligible> Atmış ya.
Ben de vahşisini çaldım.
<chuckles>
Bence şey midden oyunu bitiremeseniz bile.
E, kaçarsın, kaçarsın.
Ali Osman bu arada hala bot mu lan?
Bak orada olabilir.
Ali Osman bot değilsen bot değilim yaz.
Veya emoji falan bir şey at. O bot o ya. O maçtan çıktı tekrar bağlandı yazmadı.
Yok, daha bot değilim demek yerine emoji atman daha mantıklı. Evet biraz sanki. Ya sus, sensin bot.
Oyun biterdi bu arada. Ama artık bitemez. Lord'a gireceğiz mecburen. Tamam. Lord. Hadi gelin gelin gelin. Çok eksiğimiz yok. Kanka biz seninle eritiriz zaten. Damla da gelsin.
Bana vuruyor.
Uf bir şey diyeyim mi? Canım hiç azalmıyor bile baksana.
Çok iyi.
Bak şey geliyor. Burada. Çalıda. Bak kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Cengiz bu adamı kaçırmayalım da keselim bunu ya. Tamam kaçtı. Ben mavi alayım bir tane. Çünkü ihtiyacım var.
Almıyorum.
Oğlum sen sen sarhoş musun? Nesin sen?
Kanka. Oha.
Of. Cengiz sen ne yaptın öyle ya?
Oha çok iyi. Çok iyiydi. Elinize sağlık arkadaşlar.
Çok iyiydi. Hadi kanka sen kapanış yap.
Buraya kadar izlediyseniz e, abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çok mutlu oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Şimdi Evren büyük ihtimalle size analizleri gösterecek maç sonunun. Onu bekliyoruz.
Evet.
Gösterdim mi? Bay bay.
Hay. Bay bay.